Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. on üç Şubat Perşembe akşamı kandil idrak edilecek. Berat Kandili mübarek olsun. Elimizdekiler için hamd, beklediklerimiz için dua. Her ikisi için de sabrediyoruz, hayırlı kandiller, tüm dualarınızın kabul olması dileğiyle. Af ve mağfiretin müjdeleyicisi hashtag Berat Kandili'nin başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam alemine hayırlar getirmesini dileriz. Ümit ederim ki bu mübarek gece, zor günler geçirdiğimiz, fakat gelecek adına umutla dolu olduğumuz şu dönemlerde yeniden bir uyanışa vesile olur. Berat Kandiliniz mübarek olsun. Kare Berat Kandilinizi tebrik eder. Bu kutlu gecenin ülkemize, İslam alemine ve bütün insanlığa şifa, iyilik ve güzellik getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Her geceye bir sabah veren, elbette her sabaha bir umut verir. Her dile dua etme kabiliyetini veren elbette o duayı kabul etme iradesini gösterir. Rabbim bu güzel günde dilimizi duasız, dualarımızı cevsız bırakmasın. Amin. Tek tırnak. Allah'ım gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eyle, hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eyle. Amin. Hayırlı kandiller. Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz, duamı kabul eyle. İbrahim kırk Berat kandimizi mübarek olsun. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada ve ahirette güzellikler ihsan üzere inşa edeceğimiz duasıyla, samimiyetiyle. Berat kandilimiz mübarek olsun. Berat, bir kimseye verilen imtiyaz belgesi, izin demektir. İyileşmek, aklanmak, kurtulmak anlamına gelen Arapça beraet sözcüğüyle aynı köktendir. Aklanacağımız bir gece olması temennisiyle. Hashtag Berat Kandili. Ramazan'ın müjdecisi, ilahi rahmetin tecelli ettiği bu faziletli gecenin günahlarımızdan arınıp hayırlı başlangıçlar yapmamıza vesile.